Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Süper Lig'i şampiyon olarak tamamlayıp yeni sezonda Şampiyonlar Ligi'ne gitmeyi hedefleyen Beşiktaş dünyaca ünlü golcü Benteke'nin transferi için harekete geçti. Siyah beyazlı kulübe menajerler aracılığıyla önerilen Christian Benteke'yi gündeme alan siyah beyazlı kulübün yönetimi oyuncuyla temaslara başladı. Ara transfer döneminde takıma kazandırılan Cenk Tosun'un kiralık olmasını göz önünde bulunduran yönetim ses getirecek bir golcü takviyesi yapmayı planlıyor. İngiltere Premier Lig ekibi Crystal Palace'la kontratı sezon sonunda bitecek olan 30 yaşındaki futbolcunun önerilmesi sonrasında bu ismin menajeriyle görüşmelere başlayan Beşiktaş, mali şartlara uyması halinde yıldız oyuncuya imza attırmayı planlıyor. Bu sezon Premier Lig'de 22 karşılaşmaya çıkıp 5 gol ve 1 asistle oynayan 1.90'lık futbolcunun normal şartlarda ilk hedefinin İngiltere'de kalmak olduğu ancak Şampiyonlar Ligi faktörü sebebiyle rotasını Türkiye'ye çevirebileceği iddialar arasında. Crystal Palace'a 2016 yılında Liverpool'dan 31 milyon euroya transfer olan Benteke hem hava toplarında hem de birebir pozisyonlarda oldukça etkili bir futbolcu. Belçikalı yıldız bitirici vuruşlarıyla da tanınıyor. Öte yandan başarılı oyuncuyu Galatasaray'da istiyor. Diğer yandan Beşiktaş stoper takviyesinde de Steven Caulker transferini bitirmeye hazırlanıyor. Siyah beyazlar devre arasında Alanyaspor'dan istediği ancak alamadığı defans oyuncusunu bu kez kadroya katmak için görüşmelere başladı. Teknik direktör Sergen Yalçın'ın Alanyaspor'dan eski öğrencisi olan İngiliz stoper ile görüşmelere başlandığı iddia edildi. Wellington, Vida ve Montero gibi stoperleri bulunan siyah beyazların yeni sezon öncesi savunma hattındaki alternatifi çeşitlendirmek için Caulker transferini gerçekleştirmek istediği açıklandı. Bu sezon Alanyaspor'da 26 maçta forma giyen 29 yaşındaki stoper 2 gol atarken 2 de asist yapmıştı. Devre arasında da tecrübeli oyuncu Caulker'ı kadrosuna katmak isteyen Beşiktaş'ta yönetim Alanyaspor'a takas teklif etmiş, karşılığında da Lens, Douglas Mirim ve Boyd'u önermişti. Fakat anlaşma sağlanamamıştı. Yıldız futbolcunun sözleşmesi 30 Haziran'da bitiyor. Öte yandan orta saha için arayışlara giren Kartal Fransa'da forma giyen oyuncuyu takibe aldı. Bunun nedeni ise Atiba'nın yaşı, Dorukhan Tokoz'un sezon sonu büyük ihtimalle ayrılacak olması. Bu doğrultuda gelecek vadeden isimlere yönelmek isteyen yönetimin önüne ilk olarak Fransa'dan bir isim geldi. O adayın da Lyon'un Brezilyalı futbolcusu Jean Lucas olduğu kaydediliyor. Bonservisi Lyon'da olmasına rağmen Stade Brest'te kiralık olarak forma giyen 22 yaşındaki futbolcunun hem alım hem de kiralama kolaylığı nedeniyle listeye girdiği iddia ediliyor. Merkez orta saha, ön libero ve sağ kanatta forma giyebilen Lucas'ın sezon sonuna kadar takip edilmesi kararı alındığı, Sergen Yalçın'ın da onay vermesi durumunda teklif yapılabileceği gelen bilgiler arasında. Lucas sezon başında gittiği Brest'te sadece 11 maçta oynayıp 2 gol pası verdi. Oyuncunun Süper Lig'de patlama yapacağını düşünen siyah beyazlı kurmayların Lucas'ın teknik direktör Yalçın ile çıkış yapma ihtimali üzerinde durduğu gelen bilgiler arasında. Daha önce Flamengo, Santos ve Olympique Lyon B formaları giyen Lucas kulüp kariyerinde 62 karşılaşmaya çıkıp 3 gol ve 4 asist üretebildi. Evet arkadaşlar, Beşiktaş'ın dış transferle ilgili gündeme gelen isimlerini Değerlendirdik. Şimdi bir de iç transferdeki duruma bakalım. Sezon başında Premier Lig takımlarından Leicester City'den kiralanan Cezayirli kanat oyuncusu Ghezzal'ı kadrosunda tutmak isteyen siyah beyazlara İngiltere'den müjdeli bir haber geldi. Marsilya'nın Fransız sağ kanadı Florian Thauvin'i transfer etmeyi planlayan Premier Lig ekibi Ghezzal'ı elinden çıkarmaya ikna oldu. Beşiktaş'ın sezon başında İngiltere Premier Lig ekibi Leicester'dan kiraladığı Ghezzal, Beşiktaş'ta sergilediği performansın ardından kısa sürede takımın vazgeçilmez isimleri arasına girmişti. Cezayirli yıldızı bırakmamakta kararlı olan Beşiktaş sezon sonuna kadar oyuncunun transferini tamamlamayı hedefliyor. Öte yandan bir iddia ise Kanadalı golcü Larin için Everton kulübü devreye girdi. İngiliz ekibinin Beşiktaş'ta kiralık olarak oynayan Cenk Tosun'un karşılığında Larin'i siyah beyazlı kulüpten transfer edebileceği iddia ediliyor. Haberde İngiliz ekibinin yaz transfer döneminde Premier Lig'de beklentileri karşılamayan Cenk Tosun'u mükemmel bir sezon geçiren Kanadalı forvetle takas etmeyi planladığı vurgulandı. Everton'ın Larin transferiyle hücumun sağ tarafındaki bölgeye takviye yapabileceği ve hava toplarında da etkili olan Kanadalı futbolcunun Calvert-Lewin'le uyum sağlayabileceği iddia ediliyor. Evet arkadaşlar, Beşiktaş gündeminin sonuna geldik. Bir sonraki gündemde görüşmek dileğiyle, beni dinlediğiniz için teşekkürler.